Siyasette popülist liderler öne çıkmaya devam ediyor.
Merhaba.
Bu konuyu konuşacağız. Next Akademi kurucusu, iletişim uzmanı Levent Erden konuğumuz efendim. Levent Erden, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Şimdi bir profili inceledik biraz önce. Avrupa'daki yankılarını aktardık, söylemlerini de paylaştık. Pek çok farklı örnek var aslında son yıllarda karşılaştığımız. Bunlardan bir tanesi şimdi Brezilya'daki Bolsonaro'ydu. Bazıları tabii yönetimden gitti şu anda ama Brezilya'da Bolsonaro, İngiltere'de Johnson yahut Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump bu kategoride aslında sayılıyordu popülist liderler arasında.
Oradaki mesaj geldi mi acaba?
Arjantin'de yeni profilini konuşuyoruz hemen her gün ve Hollanda'da Geert Wilders var. Şunu merak ediyoruz, çılgın söylemde bulunan bu marjinal figürler siyasette artık daha mı fazla yer bulmaya devam edecek?
Neyi?
Bir kere bunlar marjinal mi? Onu bir emin olmamız lazım. Çünkü marjinal demek için bir ortada kocaman bir merkezin olması, herkesin o merkezde olması, onun dışında kalanlara marjinal diyorduk. Baksanıza üçte bire geldiği zaman bir parti artık o marjinal değildir. İsveç'te bile hani sosyal demokrasinin kalesi seksen doksanların acayip ülkesi İsveç'te bile e,
Kapat.
Telefon niye geç şarj oluyor ya?
neredeyse Nazi Partisi denebilecek şekildeki bir partinin yüzde yirmiyi geçtiğini görüyoruz.
Hı? Buradaki şarj aleti sıkıntılı.
Artık marjinal değil, bayağı sağlam bir güç e, durumundalar.
Bak daha yüzde on olmuş. Kaç saattir şarjda.
Çılgınlıklarına bakınca da şimdi bunun sebebi ne? Niçin bu insanlar seçiliyorlar? üç dört tane sebebi var. Bir kere pandemi önemli sebeplerden bir tanesi. Çünkü pandemide çok fazla iş kaybı oldu. Çok fazla güvenlik kaybı oldu, enflasyon oldu. Şimdi Türkiye'den baktığınızda da bir enflasyon öyle üçler, beşler, yediler falan filan bizim için fındık fıstık geliyor ama gerçekten kimsenin alışmadığı bir enflasyon var.
O kadar çalma.
İş kayıpları var ve bir korku var. Göç, iş kaybı korkusunu daha da arttırıyor. Çünkü pek çok sebepten dolayı göç var ve göçmenlerin gelmesi iş kaybı, daha ucuza çalışmayı kabul eden insanların varlığı demek. Bir de buradan kaygı çıkıyor. Üstelik bugüne kadar pek çok göç siyasi sebeplerdenken yavaş yavaş iklim sebepleriyle de göçler başlayacak ve başlıyor. Ee, bir başka açıdan teknolojinin ilerlemesiyle beraber iş kaybı ileri noktalara gelecek ve gelmeye de başladı. Dolayısıyla herkes hayatından endişe etmeye, var olan düzenden rahatsız olmaya başladı ama bunun da bundan evvel agresif olan sosyal demokratlar devre dışı kaldı. Baksanıza, globalleşmeye karşı çıkanlar artık aşırı sağcılar oldu. Avrupa Birliği'ne karşı çıkanlar da, globalliğe karşı çıkanlar da onlar. Bunu söylerken de insanlara güç ve moral vermek lazım. Çünkü enflasyondan ezilen, işini kaybetmekten korkan, eskiden yaşadığı hayatın gerisinde kalmış insanlara bir anda tabii canım olur mu, biz aslanız sen aslansın demek gerekiyor.
Yine mi aksiyon? Yine mi? Ben ekrana bak T V'men dop yes yok kaç git hemen şarkıdır.
Onun için abi eline elektrikli testereyi alıp dağa taşa koşturmaya başlıyor. İşte Merkez Bankası'nı kaldırıp dolara geçmek falan ilginç de e, fikirler.
Ama bütün bunları o kadar sert anlatıyor ki bir anda herkes kendini güçlü hissetmeye başlıyor. Bu e, tipik bir e, yapı zaten. Avrupa'da da bakıyoruz her tarafta bu tür liderler gelmeye başladı. Marine Le Pen babasından çok daha öteye gitti ama Marine Le Pen normal kabul ediliyor. Çünkü bir de arkasından Zemmour geldi. Hem de yüzde sekiz dokuzlara kadar çıkabilen, yani Marine Le Pen'den de daha aşırı bir yerde olabilecek insanlar geldi.
Şarkı mı söyledin?
E, Meloni İtalya'da seçilmeden önce altı dakikalık bir konuşma yaptı. Önce Fransızca, sonra İngilizce, sonra da İspanyolca konuştu. Yani her biri kendine göre bayağı ekstrem bir şeyler söyleyerek ne kadar güçlü olunduğunu, insanlar kendileriyle özdeşleştiklerinde e, o kadar da güçsüz olmadıklarını, aslan kaplan olduklarını gösteriyor. Dikkat ederseniz benzer durum bin dokuz yüz yetmiş üçte olmuştu. Yani Yom Kippur Savaşı ve onu takip eden OPEC krizinden sonra bir anda dünyanın her tarafında bu tür liderler, bu tür partilerin öne çıktığı, onların oy almaya başladığı. Tabii ki bu seviye hiçbir zaman çıkılmadı ama yine de işte Thatcher gibi liderlerin gelmesi, ona benzerlerin her tarafta yayılması, aslına bakarsanız o aynı kriz, aynı kaygılarla oldu.
Video çek yarın.
Bugünkü enerji kaygısı, teknoloji kaygısı, göç kaygısı da insanların getirdiği korkuyu çok iyi şekilde yönetebilen siyasetçilere prim yaptırıyor. Dolayısıyla ver korkuyu, ondan sonra da güçlü olduğunu iddia et. E tabii bunun arasında bu şovu da yapabildiğinizde insanlar kolay alıyorlar ve peşinizden geliyor.
Şu da merak konusu, şimdi baskın figürler oldukları için mi gündemi domine ediyorlar? Şimdi kamuoyunu biraz kutuplaştırıp dikkatleri bir noktada üzerlerine çekiyorlar ve daha çok konuşuluyorlar. Biz bu yüzden mi aslında e, onları çok gibi algılıyoruz, yoksa gelecekte daha da fazla konuşmaya mı başlayacağız?
E, şüphesiz gelecekte daha da fazla konuşmaya başlayacağız. Neden şüphesiz dedim? Bir enerji krizinin çok net çözümü yok. Yani işte hidrojene geçişler vesaireler hepsi tartışılıyor ama e, uzunca bir süre büyük bir tehdit olarak karşımızda enerji duracak. Küresel ısınmanın getireceği sorunların hangi büyüklükte olduğunu bilmiyoruz ama dikkat ederseniz bütün bu liderler küresel ısınma ve buna bağlı sorunları yok addediyorlar.
Evet, cumartesi bir saatlik video çek metro.
Hatta karşı çıkıyorlar. Bunun böyle bir şey olmadığını, büyük bir palavra olduğunu Öte yandan teknolojinin gelişmesi insanların o teknoloji kaygısına karşılık teknolojiyi çok da konuşmuyorlar.
<laughs>
Yani hala en büyük güç elektrikli testere. Ya da işte Trump'ın ortalarda sürekli dolaşan videosunda olduğu gibi tankları elektrikli mi yapacaksınız? Savaş yaparken dünyayı bozmayalım mı diyeceksiniz diye bağırıldığı videolar dolaşıyor.
Cuma'da başka video çekerim.
Dolayısıyla bu insanların reddettikleri şeyler zaten insanların kaygı duyduğu, korktuğu şeyler. Dolayısıyla o korkunun üstüne gidilebildiği için bütün bunlar olduğunda bu korku daha da çok görülecektir.
Evet.
Hiç şüpheniz olmasın.
Peki şimdi artık buna yeni normal mi diyeceğiz?
Evet, yani ortalığın düzelmesine bu geçiş değil, bir dönüşüm lafı.
Ama cumartesi yeni T V kuracağız.
Dönüşüm büyük bir laf. Bu dönüşüm sadece teknolojik değil, dünyanın pek çok konusunda yepyeni bir yere doğru geliyoruz.
Çekeceğim.
E, korkutucu olan bir taraftan teknolojik kocaman bir dönüşümden bahsederken bir yandan buna karşı çıkan bir ekip var. E, bugüne kadar her zaman işte globallikten bahsederken herkesin kendi sınırı olsun, herkes kendi sınırını bilsine doğru bir dönüş var. E, bir yerden sonra bütün değerlerin sarsıldığı bir yerdeyiz.
Video çekiyorum.
Ama şimdi geçen hafta bir şey yaşadık. Bir ona bir bakalım. Geçen hafta derken yani evveli güne kadar son beş gün içinde e, madem yapay zeka dünyanın bundan sonraki hayatını çok büyük etkileme yeteneğine sahip, pek çok işin ortadan kalkacağı, pek çok sistemin değişeceği, pek çok siyasetçinin ise bunun ne farkında olduğuna bu konuda çalışma yaptığı e, görülmezken bir şirketin başındaki insanların ayrılması sonra tekrardan geriye gelmesi bu beş günlük dönem içinde bütün dünyayı meşgul etti.
Gitti. Ulan ben gittim. Gerçekten mi? Ne?
Daha da beteri bu insanlar seçime gelmiyor. Yönetim kurulundaki ki üçü de hissedar olmayan insan tarafından işten çıkartmalar, işten almalarla konuşuluyor. Ortada uçuşan rakamlar milyar dolarlar, yüz milyar dolarlar, trilyon dolara kadar çıkan işler. Ve hakikaten bunlar kimseyle gelmiyorlar ama dünyanın bundan sonraki hayatını çok net olarak belirleyecek kişiler.
Geldim.
Daha da komiği bu insanlar işte giden e, Sam Altman otuz yedi yaşında, yanındaki Burton otuz dört yaşında, onların yerine getirilen e, hanımefendi otuz dört yaşında.
Video çekiyorum gerçekten mi?
Yani otuzlu yaşlarda insanlar dünyanın geleceği üstüne pek seçim olmayan bir yerden bir teknoloji yaratıp oradan dünyanın nereye gideceği tarafında konuşurken Trump vesaire gibi ya da Biden gibi ya da diğerleri yetmiş yaş ve üstündeki liderler de dünyanın bundan sonrasının içe kapanmakla olacağını söylüyorlar.
Evet.
E bundan sonraki iki üç yıl bu iki farklı görüşün, yani siyasetçilerin daha fazla içe kapanma, daha fazla globalliği, daha fazla yardımlaşmayı, birlikteliği, Avrupa Birliği'ni reddettiği, daha fazla şovun olduğu, korkunun sürekli beslendiği, korku canlı tutuldukça iktidarda kalınabileceği bir yerle öbür tarafta otuzlu yaşlarındaki diyenler tarafından gelen acayip çocukların bütün dünyayı hatta ülkeyi bile değiştirebilecek parti işler yapmasının arasında
O zaman onlara gelsin. Ne gelsin? O zaman bu şarkı onlara gelsin.
Hala mı
Tamam.
bir gidiş geliş yaşayacağız.
çekiyorsun video?
Hı hı. Bir dakika daha çekeceğim.
Evet, o şekillenmeyi, o değişimi de sık sık konuşacağız gibi görünüyor Levent Erdem.
Anneme dedim dostlar. Ve sen herkesi
Daha çılgın bilemiyorum.
Efendim?
Hangisi daha çılgın? Hangi taraf, siyasetçiler mi çılgın?
T V Titan, T V Titan ailemde kral.
Yoksa bu yapay zeka benzeri teknoloji yaratanlar mı çılgın? Bunu bilemiyoruz tabii.
Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Buna çok çok eminim ve çok çok konuşacağız bu konuları. Levent Erdem'e teşekkür ediyoruz ve şimdi bir reklam arasına gidelim, sonrasında devam edeceğiz haberler.
Ben teşekkür ederim.
Şarkı mı?
Hayat bugünü yaşarken yarını tasarlayabilenlerindir. Gelecek beklenmez. Ona doğru gidilir. Fransa. Yılın Burada bol sıfırlı kontratın. Ee, ne diyorsun bu teklife? Ama ben yine de önce bir Hep iyi sigortaya bakayım. Aldığınız teklif ne kadar iyi olursa olsun önce hep iyi sigortaya bakmak alışkanlığınız olsun.
Spoticar'da ikinci el araç alım satımı, on iki aya varan sınırsız promosyon garantisi ve yedi yirmi dört yol yardım hizmetiyle çok güvenli.
Yine mi? Akıyor. Yine mi? Ben ekrana bak.
Gelecekteki aracınız ve size özel ayrıcalıklar şimdi Spoticar'da sizi bekliyor.
Hemen T V Man top top yes yes yok kaç git hemen.
Spoticar, ikinci elin geleceği.
İndir, Türk devletlerine saniyeler içinde komisyonsuz para gönder.
Salk evet.
Bir yerden mi okuyorsun? Şey
Agensi üç yazıyor.
Türk Dünyası'nın finans uygulaması.
Tamam.
Lassa'yla sağlam gideni ne durdurabilir? Sağlam duracağım bu hayatta. Onu sadece tek bir şey durdurabilir. Sağlam duranların lastiği Lassa, yaya geçitlerinde herkesi sağlam durmaya davet ediyor.
Ve kanalımıza abone olmayı şey abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.
O gün bugün hepsi burada da efsane cuma büyük final başladı.
Bye bye.
Tüm indirimlere ek. Madame Coco'da yüzde yetmiş net, L'Oreal'de yüzde yirmi net, deterjanlarda yüzde yirmi net indirim hepsi burada da. Üstelik peşin fiyatına ta Şubat.